Aslında doğru soru haram olanlar. Çünkü helal olan çok fazla, haram olanlar çok daha az, onlar sorulmalıydı. Ama insan işte biraz yaltakçı, hangi şeyler helaldir diyor. Bence doğru soru orada az olanın sorulması. Cevap da hayatın bütün güzellikleri helaldir diyor. Sanki hani cevap soruyu da biraz yadırgarmış gibi. Açıkça yasaklanmamış her şey ölçülü halde aşırıya kaçmadan serbesttir. Yasaklananlar zaten çirkin olduğu için, zararlı olduğu için yasaktır. Sırf zevk olsun diye yasaklanmamıştır. Ne var ki açıkça yasak olmayanları, yani helalliği, serbest kalmayı hazmedemeyen bir yapı gözlemliyoruz. Nasıl olur da bu kadar başıboş serbest bırakır Allah? Serbest bırakılmadan rahatsız olanlar var. Bu yüzden yasak artıran, konulmayan kuralları koymayı iş edinmiş din algıları var. E, sınırları daralttığı oranda, insanların nimetlerden uzaklaştırabildiği oranda garip bir zevk alacak sanki. Ve böylece dini yaşadığına, yaşattığına inananlar var. Bu anlamda hakikaten bekçilik yapanlar var ve böylece hayatı da, dini de yaşanılmaz kılanlar var. Yani bu insanların kendi hayatlarını da doğru dürüst yaşamadıklarını ve başka hayatları sürekli kontrol altında tutmaktan kendi hayatlarını da yaşayamadıklarını düşünüyorum. İnsanımız iki yakasını, yaşamıyla kitabını, diniyle dünyasını bir araya getiremiyor bir türlü. E, sanki din söz konusu olduğunda bütün dünya yasaklanması gerekiyormuş hissi verildi ister istemez. Sanki hani dünyayı yaşamaya kalkıştığında da günahkar olacaksın, dini hiçbir şekilde yaşayamayacaksın gibi böyle bir ikisinin birbirinden uzaklaştırıldığı bir durum var. Sanırım dini bir hayat algısı olduğu halde hayatın bu kadar uzağına atmış olanların yakasına yapışmak zorundayız. Bu da bizim bilinçlenmemizle alakalı bir şey. Yani nev-i şahsına münhasır şekilciliği ölçü kılınıyor bence ve bu ölçü üzerinden diğer şahıslar değerlendiriliyor. Bizim gençliğimiz bir eşarbı bağlama şekli bile e, sanki kesin ölçüymüş gibi hani davranılırdı. Sakal bıyık modeline kadar indirgenebilmişti yani helal haram meselesi. Bu istenmeyen bir yaşam tablosu. Tabii ki herkes kaçacaktır yani böyle dar bir yaşam alanından. Böyle bir köy yerinde Birbirini çok yakından takip ve ister istemez taklit eden e, zorunlu sığ bir moda takibini andırıyordu neredeyse. Kimse bizzat kendisi gibi düşünmüyor. Kimse bizzat kendisi bilmiyor, bilinçlenmiyor ve hayatına karar veremiyor. Yani düşünsenize, her şey Allah'ın bizzat yasaklamadığı her şey, bütün güzellikler serbestken kalkıp din adına hem de pek çok güzelliği yasaklamak ve insanlardan, hayattan sakınmak, yaşamın güzelliğini din adına yok etmeye çalışmak tam anlamıyla bir tahrip değil mi?